Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bugün oynanacak olan yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihli EuroLeague basketbol tahminlerini size vermeye çalışacağım. Bu video kısa olacak. Hızlı bir şekilde vereceğiz. Hızlı bir şekilde yüklensin ve elimizden geldiği kadar tabii ki size yardımcı olup kazandırmaya çalışıyoruz. Dün güzel bir canlı yayın yaptık N B A açısından. Yine full çektik. İki maç vardı. İkisi de geldi. Ondan önce tabii ki dünkü EuroLeague videosu vardı. Orada tek gelmeyen maçımız Milano maçıydı. Milano enteresan bir şekilde kaybetti Alba Berlin'e karşı. dörtte üç tutturmuş olduk. Dünkü verdiğimiz kısa videoda umarım doğru e, şeyleri alıp kullanıp kazanmışsınızdır. Kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Bazılarına canlı yayında kazandılar diye yazdılar. Özellikle Euroleague'den diyorum. Ve e, burada abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açın ki dediğim gibi video ne zaman yüklenecek göresiniz, karşınızda olsun. Ve beğenilerinizi bekliyoruz. Artık videolarımızı e, yüz tane beğenin üzerine çıkarın arkadaşlar. Yani beğeni atmaktan unutmayın. Yorumlarınızda sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Yorumlar da etkili oluyor. Ee, bir emoji bile olsa yorum atarsanız seviniriz. Elimizden geldiği kadar bütün sorularınıza zaten cevap vermeye çalışıyoruz. N B A ile de devam ediyoruz iyi bir şekilde. Ee, son üç videoda iki video full geldi. Ee, burada da zaten Euroleague'de de yirmi Ekim videomuz fulldü. Son videoda dörtte üç çektik. Şimdi bu videoda da umarız başarılı oluruz ve iyi bir şekilde size kazandırırız. İlk maçla başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki öncelikle temsilcimiz Fenerbahçe Beko'ya başarılar dileyelim. Bugün potaya çıkıyorlar Bayern München deplasmanına Almanya'ya. Biz ilk maçla başlayalım. Žalgiris Valencia maçı. Žalgiris eksiklere rağmen düşük kadro denilen Žalgiris enteresan bir şekilde kazanmaya devam ediyor. Baskonia deplasmanda yendi. Şimdi kendi evinde ateşli seyircisi önünde Valencia'ya karşı çıkacak. Valencia biraz bazen vites yükseltse bile Žalgiris kendi evinde Valencia'ya karşı maçı bırakmaz. Şey, seyircisi önünde ve iyi formda olan oyuncular var. Özellikle Roland Schmidt, Ulanovas, Giedraitis gibi, Keenan Evans gibi oyuncular var Žalgiris'te. Kendi evlerinde Valencia'yı bırakmazlar ve yenerler. bir kırk oranından Žalgiris'in galibiyetine güvenebilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerinde dediğim gibi Roland Schmidt on iki sayı üstünde atar. Valencia tarafında artık Brandon Davies on sayı üstünde atar. Onu da kullanabilirsiniz. Brandon Davies'in bu arada Žalgiris çıkış yaptığı takımı, o yüzden burada tekrardan o potaya gelip orada kendini göstermek isteyecektir tekrardan. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç Lyon Virtus Bologna maçı. Virtus Bologna iyi bir kadro kurdular bu yıl. Shengelia'nın liderliğinde olağanüstü maçlar çıkartmaya devam ediyorlar. Lyon ise gözüken o ki bu yıl büyük bir ihtimalle son sıralarda uğraşacak. Yani Euroleague'in en düşük seviye takımı gibi gözüküyor. Fransızlarla devam ediyorlar. Eski Fenerbahçeliler De Colo ve Jeffrey Loveren. Takım kadrosu genişliği çok zayıf. Burada Virtus Bologna'ya karşı fazla dayanamazlar. Shengelia ezer geçer pot altını diğer oyuncularla birlikte kazanırlar bu maçı. Virtus Bologna bir elli beş orandan Virtus Bologna'nın galibiyetini alabilirsiniz. Nando De Colo on iki sayı üstünde atar ve Shengelia on dört sayı üstünde atar. Özellikle Shengelia'yı öne çıkartıyorum ve vurguluyorum arkadaşlar. Geliyoruz üçüncü maça. Panathinaikos Baskonia maçı. Ergin Ataman'ın takımı tekrardan O A K'ya geliyor. Baskonia enteresan takımlardan biri. Bazen bir patlayıp bir yakıyorlar. Bazen hiç oyunlar gitmiyor. Çok düşük seviyelerde kalıyorlar. Panathinaikos da şu anda tam kadroyu oturtamadı Ergin Ataman. Onlar da inişli çıkışlı devam ediyorlar. Ama bu maçta kendi evlerinde seyircisi önünde zorlanacaklardır. Kolay olmayacaktır. Kazanmalarını bekliyorum. Sağlam olarak oynamak isteyenler burada Panathinaikos'un galibiyetine gidebilirler. Güvenmiyorsanız Panathinaikos'a burada üst de alabilirsiniz arkadaşlar. O seyircinin önünde coşarak fazla sayı atmaya çalışacaklardır. yüz elli dokuz sayı üst baremi, bir yerde iki takım seksen seksene gelme durumları var. Belki patlama yapıp Panathinaikos yüz sayı civarlarına da çıkma olasılığı var. yüz elli dokuz sayı üst baremini de burada bir altmış gibi güzel orandan kullanabilirsiniz. Ama daha sağlam olarak bir otuz orandan Panathinaikos'un galibiyetini öneriyorum. Mathias Lessort on iki sayı üstünde atar ve Baskonia tarafında Marcus Howard on altı sayı üstünde atar. Geliyoruz dördüncü maça. Temsilcimizin maçı Bayern München Fenerbahçe Beko maçı.
Ee, uyuta uyuta Fenerbahçe Beko Almanya'daki bu maçı kazanmak zorunda. Tabii ki Laso orada etkili oluyor Bayern tarafında ama Fenerbahçe'nin kadrosu kat kat güçlü. Burada Dorsey geri dönecek diye söyleniyor. Dönse bile şimdi uyum yakalamış Calathes'i pek değiştiremez. Az dakika süre alır. Calathes Guduric aklıyla Yam Madar'la birlikte artı uzunlarda Motley, Papagiannis ve Sertaç'ın doğru bir şekilde kullanılmasıyla birlikte burada Fenerbahçe izle diple bu maçı almak zorunda, bu deplasmanı çıkartmak zorunda. Tabi Almanya'da seyircimiz de yanımızda olacak. Almanya ne kadar deplasman sayılıyorsa. bir yetmiş beş gibi güzel orandan Fenerbahçe'nin galibiyetini öneriyorum ve başarılar diliyorum Fenerbahçe'ye. Serge Ibaka sekiz sayı üstünde atar Bayern tarafında. Fenerbahçe Beko tarafında ise Marko Guduric on bir sayı üstünde atar ve Jonathan Motley on iki sayı üstünde atar. Bu e, ikiliye güveniyorum. Böyle yaptığımız maç tahminlerinden sonra e, üçlü oyuncu baremlerimizin öne çıkarttığımız oyuncuları söyleyeceğiz arkadaşlar. Žalgiris maçından Roland Schmidt on iki sayı üstünde atar. Virtus Bologna tarafında Shengelia on dört sayı üstünde atar ve Panathinaikos Baskonia maçında on iki sayı üstünde Mathias Lessort atar. Bu üçlüyü öne çıkartıyorum arkadaşlar. İsterseniz burada Marko Guduric'i de ekleyebilirsiniz ya da Jonathan Motley'i de ekleyebilirsiniz. Onların da üst baremi büyük bir ihtimalle gelecek. Papagiannis Serge Ibaka'yı biraz durduracak. Belki faul problemine sokacak. Motley de oradan faul problemine kendisi girmezse sayıları sıralayacak ve ondan da yine bir on beş sayı civarlarında katkı vermesini bekliyorum. Yani on iki sayı üstünde Motley'i deneyebilirsiniz. Guduric'i de on bir sayı üstünde. Oyuncu yüz baremli olarak bunu öneriyorum. Ama öne çıkarttığım üçlü dediğim gibi Roland Schmidt, Shengelia ve Mathias Lessort üçlüsü oyuncu yüz baremi olarak. Taraf bahsi olarak önereceğim size Lyon Virtus Bologna maçında Virtus Bologna kazanır bir elli beş oran ve Panathinaikos Baskonia maçında yüz elli dokuz üst arkadaşlar almanızı öneriyorum. bir altmış gibi güzel orandan. Daha sağlam oynamak isteyenler Panathinaikos'un galibiyetini de almak alabilir. Artık Panathinaikos bu maçı kazanmak zorunda. Ekstra olarak ne önerirsiniz oyuncu üst baremi olarak da sorarsanız ekstra olarak önereceğim şey Brandon Davies on sayı üstünde atar.
Nando De Colo on iki sayı üstünde atar ve Marcus Howard on altı sayı üstünde atar Baskonia tarafında Panathinaikos maçında. Marcus Howard'dan da bu maçta üçlükleri sallamasını bekliyorum. De Colo liderlik yapacak Lyon tarafında ve Brandon Davies eski çıkış yaptığı sahaya geri dönüp orada güçlü bir performans sergilemek isteyecektir büyük bir ihtimalle. Ama dediğim gibi tekrarlıyorum, son olarak öne çıkarttığım üçlü Roland Schmidt, Shengelia ve Mathias Lessort'ların üst baremleri. Ve isteyen burada Guduric'i ve Jonathan Motley'den birisini ekleyip dörtlü de yapabilir ya da değişik kombinasyonlar oyuncu yüz baremlerinde yaratabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açın ki video geldiği zaman karşınızda olsun. Umarız iyi bir video olur ve size tekrardan kazandırırız arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.